Tavamız güzelce ısınsın. Çeviriyoruz.
Evet, gerçekten yurt dışında yaşayan insanların herhalde yufka bulması çok zor oluyor. Birçok şey bulmaları çok zor oluyor tabii ki.
Aynen, marketlerden alıyorlar.
Ama hani buradan taşımak yerine bu çok pratikmiş ya.
O da taze olmuyor.
Çok kolay bir tarifmiş yani.
Evet. Üstelik bununla yapılan börekler çıtır çıtır oluyor.
Çıtır çıtır oluyor.
Kolay kolay da bayatlamıyor.
Tabii. Evet, yufkamız pişti. Hemen onu bir alalım, gösterelim Alev Hanım.
Aynen, hemen alalım. Yağlı kağıtlarımızı kenara alıyoruz.
Çok güzel olmuş. Mis gibi. Şimdi onları ayırıyoruz.
Aynen.
Vallahi çok pratik bir tarif. Ben hiç böyle bir şey görmedim. İnanılmaz. Yani bunu her şeyde kullanabiliriz ya.
Kesinlikle aynen. Her türlü kullanılabilir.
Böyle aynen içine her şey yapılır.
Gördüğünüz gibi hiçbir yırtılma olmuyor.
Hiçbir şey olmuyor.
Pratik yufkalarımız
Şimdi hemen katmere geçelim.
böyle de güzel. Aynen. Hemen katmerimizi yapalım.
Haydi katmere geçelim. Ne koyuyoruz şimdi onların içine?
Şimdi katmerimizi ilk olarak tereyağımızı, kaşığımız nerede?
Tereyağı. Bu pişmiş bir tereyağı değil mi? Hı hı.
Aynen, bu erittiğimiz tereyağı. Şöyle koyalım o zaman. Lezzet katıyoruz.
Evet.
Her yerine şöyle sürelim.
Sonra
Daha sonrasında da
ben şöyle yaklaştırayım. Şeker.
şeker. Şeker damak zevkinize göre koyabilirsiniz. Tatlı seviyorsanız.
Az çok. Ben böyle çok tatlısını sevmiyorum katmerin. O yüzden böyle özellikle kaymağı çok seviyorum. O yüzden kaymağı daha çok koyarım herhalde yapsam.
O zaman tavamız şu an ısınıyor. Güzelce sıcak tava olması gerekiyor.
Aynen, orada yağlı kağıt var. Olması gerekiyor mu onu?
Yok, ona gerek yok. Onu alacağım.
Ona gerek yok.
Aynen.
Onu ben hemen kaldırayım o zaman. Zamandan da tasarruf edelim. Şuraya koyalım.
Gördüğünüz gibi kaymağımızı da koyduk.
Hı. Başka ne koyuyoruz?
Şimdi fıstığımızdan bolca fıstık.
Oh. Sonra.
Daha sonrasında da katlıyoruz. Bu kadar.
<laughs> Bu kadar kolay yani. Ben bu tarifi yapacağım şimdi. Eve gelenlere de diyeceğim ki yufkamı bile ben açtım.
Ben yaptım. Aynen.
Katmeri de ellerimle yaptım. Ama aslında ne kadar pratik.
<laughs> Bu şekilde.
Valla Alev Hanım iyi
Tavamıza biraz yağımızdan alalım.
ki geldiniz. Ben bu kadar pratik tarif hiç hayatımda görmedim.
Teşekkür ederim.
Çok keyifli oldu. Şimdi böyle onu bir pişmiş halinde görelim. Böreğimizi de artık Alev Hanım bir daha geldiğinde yapacağız.
<laughs> Aynen.
Ama yani bunun içine aynı şekilde tahmin ediyorum ki Alev Hanım peynirimizi, maydanozumuzu koyup yine yağda böyle tavada kızarttığımız sürece zaten böreği de yapmış olacağız değil mi?
Kesinlikle aynen. Aynen öyle. Her türlü kullanılabilir.
Ben katmeri merak ediyordum. Kolay bir şey olmadığı için. Şimdi burada tadacağım da bakalım ne kadarına yetişecek.
Bakalım.
Mini katmer, pratik ve mini katmer.
Aynen.
Tavamızı biraz daha.
Tereyağlı pişirmek tabii ki katmere doğru tadı veriyor değil mi?
Aynen.
O bir özelliği
Lezzetine lezzet katıyor. Zaten içerisinde kaymağımız var. Fıstık da var.
var zaten.
Zaten lezzetli.
Hı hı.
Tereyağı da artı bir lezzet katıyor. Daha güzel oluyor.
Tereyağı benim en sevdiğim yağ zaten. Gerçekten hani zeytinyağını da çok seviyorum da. Bunları peki Alev Hanım yaptık, böyle bezelerimiz var ya, şimdi buradan bir sürü yufka yapacağımız şey çıkardık.
Evet.
Yufka yapımını da çok güzel anlattınız.
Aynen.
Bu yufkaları böyle hazırlayıp yapıp dolaba attığımızda nasıl bir dayanıklılık oluyor?
Bunları bu şekilde hazırlayın.
Hı hı.
Şöyle katlayıp aynen her şekilde pişirip bunları üst üste koyup buzluğu poşetlerine koyup buzluğa atabilirsiniz.
Pişirip her şeyini yapıp
Kullanacağınız zaman çıkartın, çözülsün.
çıkarıp eritip,
Aynen, ondan sonra dilediğiniz böreği yapıp pişirebilirsiniz.
yani aslında boş vakitlerde evde böyle bunları böyle hazırlayıp bunları bir şekilde yufka haline getirip Alev Hanım'ın tarifini verdiği şekilde, çok güzel çünkü anlattı Alev Hanım.
Yapılabilir.
Ne yaptı? Dört parçayı aralarına nişasta ve yağla beraber, değil mi? Yağ mı koydunuz?
Aynen. Yağ.
Üzerine yağ, sonra nişasta, üstünü kapadı, üstünü kapadı, üstünü kapadı. Dört tanesini iki yağlı kağıdın arasına aldı. Bir oklava merdane yardımıyla tek yöne doğru yaptı.
Aynen. O önemli.
O önemli, sonra dağılıyor değil mi öbür türlü?
Aynen. Bu sefer hamurlar kayıyor içerisinde yağ olduğu için şekli bozuluyor.
Kayıyor. Ve tek tarafa çevirerek her tarafında.
Aynen.
Sonra da onları yine yağlı kağıdın üzerinde galiba yaptık değil mi tavada?
Aynen öyle. Yağlı kağıt olması gerekiyor.
Ondan sonra mis gibi, mis gibi yufkalar hazır oldu. Alın bunları dolabınıza atın. Sonra istediğiniz zaman çıkarıp evdekilere ziyafet yapın.
Böreklerinizi yapın.
Börek de yapılır.
Aynen öyle.
Şimdi bu katmer dediğimiz yaptığımız tarifin içerisine maydanozu, peyniri koyduğunuzda ya da ne koymak istiyorsanız, ıspanağı, peyniri, işte kıyması, patatesi, ne koymak istiyorsanız o zaman da börek oluyor.
Kıyması. Aynen. Aynen öyle. Katmerimizi de.
Tadabilecek miyim ben şimdi?
Evet.
Heyecanlıyım. <laughs> Nana, ben geleyim bakayım. Burada bir bıçak.
Servis ederken yine aynı şekilde üzerine bol fıstık koyacağız.
Bol fıstık koyun gibi ben çok fıstık meraklısı değilim. Bu halde yemek istiyorum. Ben kaymak seviyorum çünkü.
Tamam.
Alalım. Ya ağzımı yakacağım ama sizin için bunu yapacağım.
Katmerimiz.
Ay yanacağım ama Pakize abla, yanarım ben şimdi bunu yersem. Biraz üfleyeyim. Ben o zaman şöyle yapayım. Alev Hanım çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Rica ederim. <laughs>
Daha böyle tariflerle pratik tarif olması benim çok hoşuma gitti. Takdir edersiniz ki yine sizi burada bekliyoruz.
Evet, çok pratik.
Biraz bunu soğuttum. Hayat Güzeldir devam ediyor. Ben de katmer yiyorum.